Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink üyesi Rose ve Jennie hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Öncelikle Rosé'den başlayalım. Blinkler ve fanlar ROSÉ'NİN eski kullanıcı adına baktılar. Lily yani Rose Lisa'nın lakabını kullandı. Chai Lisa ship'ini destekleyen herkes çok sevindi. Ben de çok mutlu oldum. Sizler ne düşünüyorsunuz? İkinci haberimiz ise Jennie hakkında. Müslümanlar Jennie'yi linçlemeye başladı. Linçleme sebepleri ise bu fotoğraf. Jennie 2 gün önce bu fotoğrafı paylaştı. Fotoğraf beğeni rekoru kırdı. Fakat fotoğrafta açık yerleri bulunduğu için Müslümanlar tarafından linç topladı. Ama Jennie Müslüman değil. Müslüman olsa bile vücut ona ait ve istediği her şeyi paylaşabilir. Evet, sizler ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın Black'larım.